Çocuk sahibi olamayan çiftler için 30 yıllık tecrübesiyle Doctors 4 You'da görev yapan Doktor Barakova bazı tavsiyelerde bulundu ve klinikte yaptıkları işlemlerden bahsetti. Doctors 4 You kliniğiniz efendim 30 yıllık tecrübesiyle Doktor Tony Barakova bizlerle birlikte bu hafta çocuk sahibi olamayan çiftler için bizleri bilgilendirecek. Özellikle bizi buradan izleyen ve çocuğu olmayan ya da kafasında soru işareti olanlar Doctors 4 You'ya geldiğinde ne gibi işlemler yapılıyor? Bu noktada bununla alakalı da bilgiler verecek. Hi Doktor Barakova. Merhabalar.
The first question will be, what is infertility?
İlk olarak kısırlık nedir onu sormak istiyorum.
So today we're going to talk about infertility, which is a big problem nowadays. I would say like 50% of my patients come with this problem, having difficulties to get pregnant.
Çocuk sahibi olamama konusu günümüzde büyük sıkıntılardan. Hastalarımızın %50'si bu problemle bize geliyorlar.
What is actually infertility?
Çiftlerin korunma olmaksızın çocuk sahibi olamamasına kısırlık diyoruz.
Infertility is when couple have problem to get pregnant despite having
7 çiftten birinde kısırlığa rastlıyoruz. Bu da %16'ya denk geliyor.
I'd
unprotected intercourse.
Peki kısırlığı oluşturan sebepler neler?
like to ask you, what causes infertility?
So we can look at side in the relationship.
Biz kısırlık durumunda hem kadına hem de erkeğe bakıyoruz.
It means we can look into the problems with the women and the problems with the men.
Erkeklerin kısırlık konusundaki genel problemi testisler. Kadında eğer polistik overi varsa hamile kalmak için büyük bir problemdir.
What the main problems is that
Yine kısırlığa sebep olan hastalıklardan biri kadınların geçmişte geçirdiği enfeksiyonlar diyebiliriz. Eğer bir takım ilaçlar kullanıyorlarsa bunlar da kısırlığa sebep olabilir. Erkeklerde spermlerde sorun olabilir. Sperm azlığı, enfeksiyon, kanser gibi sebepler kısırlığa yol açabilir.
So I would like to ask you, kısırlığı nasıl teşhis ediyorsunuz?
how we can diagnose infertility.
Çiftlerin sağlık geçmişlerini araştırıyoruz. Şeker, tansiyon gibi hastalıkları var mı? Doğum kontrolü için ne kullanmışlar, ne kadar süre kullanmışlar? Bu konuları soruyoruz. Enfeksiyon konusu çok önemli. Hayat tarzları önemli. Sigara, alkol, uyuşturucu kullanımı varsa bunlar kısırlığı çok etkiliyor. Erkeklerde sperm kontrolü yapıyoruz.
Kısırlık için nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Bazı ilaçlar kullanıyoruz, cerrahi müdahale yapıyoruz, sorunun ne olduğunu buluyoruz. Eğer tüplerde problem varsa ameliyat öneriyoruz. Bütün bu müdahalelere rağmen kısırlık devam ediyorsa eğer alternatif metodları deniyoruz.
Metformin, as I said, depending on the causes.
Hamile kalma şansını nasıl arttırabilirler?
How to increase the chance to get pregnant?
How to increase the chance to get pregnant?
Biz bu konuda hastalarımıza tavsiyelerde bulunuyoruz.
That's why we see our patients, we them advise
Kilo kontrolüne dikkat etmeliler. HBMI hamile kalmak için problem oluşturur. Sigara ve alkol kullanımını bırakmaları, bırakamıyorlarsa azaltmaları gerekir. Düzenli cinsel ilişki öneriyoruz. Her çifte göre farklı bir metot vardır. Herkesin kısırlık problemi aynı yollarla çözülmez.
Also, if they smoke,
Hastalarımız bizimle bağlantıya geçmeli. Kan testi ve tahlillerle problemin ne olduğunu bulup çiftlere özel çözümler sunuyoruz.
best option is to stop smoking. Also, another advice is to have a regular intercourse, which means every 2 to 3 days.
Thank you very much for your helping today about this. Çok teşekkürler. Bugün bize kısırlık konusunda bilgiler verdiniz.
Infertility. I would like to ask your experience actually, because we talked to you before interview.
Röportajdan önce de konuşmuştuk sizinle ve bu işi 30 yıldır yaptığınızı söylemiştiniz.
You have been doing this job for 30 years.
Biraz kendinizden bahsederseniz. So can you just tell us a bit about yourself?
So I have experience around 30 years.
30 yıldır bu işi yapıyorum. Önce Bulgaristan'da çalıştım, son 12 yıldır da İngiltere'de çalışıyorum. King's College Hospital'ın Fetomedicine bölümünden mezun oldum. Profesör Nikolaidis beni çok gururlandırır. Hastalarımı en iyi şekilde yönlendirmek ve tedavi etmek amacım.
Birkaç yıldır da Doctors 4 You ekibindesiniz sanırım.
You've been working with Doctors for You for
A few years, I think.
Exactly, yeah. I love my job and I love the place I work. I love the team because family, we help each other, and this is benefit patients, because they are first for us.
Evet, işimi çok seviyorum. Ekibimi çok seviyorum. Biz bir aile gibi çalışıyoruz. Bu da hastalarımıza olumlu yönde yansıyor.
Thank you very much then.
Thank you. Thank you too.
Haftanın 7 günü toplumumuza hizmet veren Doctors 4 You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.